Selamünaleyküm dostlar. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim bizleri burada birleştirdiği gibi cennetinde de birleştirsin. Dünümüz, günümüz ve meçhul sonumuz mübarek olsun. Rabbim bizleri hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Göründüğünde Allah'ı hatırlatan insanlarla karşılaştırsın. Rabbim bize taşıyamayacağımız yükü yüklemesin. Evet dostlar, bu videoda Kur'an'ın 5 isminden bahsedeceğim inşallah. Tabi Kur'an'ın 5 tane ismi yok. Hepsine kısa kısa değineceğim ama 5 ismini ayrıntılı bir şekilde işlemek istiyorum. Bismillah. Evet, Kur'an Gare kökünden geliyor. Toplanan, bir araya getirilen kitap anlamında. Ve isimlerinden bir tanesi de El Kitap dostlar. Cümlelerin bir araya getirildiği kitap anlamında. Tabii el kitap kelimesinin Kur'an manasında olduğu yerler de var. Bir de Neml suresi 28. ve 29. ayetlerde Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a gönderdiği mektuba da el kitap denildiğini görüyoruz. Burada aslında düşünmemiz gereken bir nokta var. Mektup diye değil de kitap adı altında geçiyor ayette. Dolayısıyla şu şekilde anlayabiliriz dostlar. Rabbimiz bize el kitap, bir mektup gönderdi ve sevdiğimizden bize gelen bir mektup var. Mektuplarda cevapsız bırakılmaz. Mutlaka cevabı beklenir. Bize gelen mektup 6236 ayetten oluşan bu mektubu, sevdiğimizden bize gelen bu mektubu okuyup, anlayıp, hayata geçirip cevabını da eylemlerimizle vermek zorundayız dostlar. Kur'an'ın bir diğer ismi de Furkan dostlar. El Furkan. Bakara suresi 185. ayette, Ali İmran suresi 4. ayette ve Furkan suresi 1. ayette El Furkan kelimesini görüyoruz. Kur'an'ın isimlerinden olan. Rabbimiz Furkan suresi 1. ayette buyuruyor. Estaizu billah. Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Allah kulu Muhammed'e alemleri uyarsın diye Furkan indirmiştir. Peki nedir Furkan? Furkan doğruyu yanlıştan ayırt eden, hakkı batıldan ayırt eden, din adına neyin doğru neyin yanlış olduğunu bize gösteren kitaptır dostlar. Yani ölçü kitabıdır aslında. Biz neyin doğru neyin yanlış olduğunu Kur'an'dan öğreniyoruz. El Furkan, hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan ayırt eden kitap dostlar. El Furkan'la ilgili şu ayeti de okumadan geçemeyeceğim dostlar. Enfal suresi 29. ayet. Estaizu billah.
Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furqanen ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum vallahu zul fadlil azim. Siz ey iman edenler, siz ey muttaki kullar, yani sorumluluğunun bilincinde olan kullar. Allah bu şekilde sorumluluğunun bilincinde davranırsanız size doğruyu yanlıştan ayırt etme özelliği, yani Furkan'ı verir. Allah sizi bağışlar, kusurlarınızı örter. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Kur'an'ın bir diğer ismi de Nur dostlar. Aydınlatan kitap. Hayatınızın rotasını belirleyen kitap anlamında. Hayatınıza ışık tutan kitap. O yüzden Kur'an'dan bahsedilirken hayat kitabı Kur'an derim ben sürekli. Evet, bir diğer ismi de ruh dostlar. Şuara suresi 52. ayette de geçiyor. Rabbimiz diyor ki sana katımızdan bir ruh bahşettik diyor. Ruh, hayatımızı canlandıran, anlamlandıran kitap anlamında. Bir diğer ismi de zikir dostlar. Zikir, hatırlatma, hatırlatılan anlamında. Peki biz neyi hatırlarız? Bize önceden öğretilen bir şeyi hatırlarız, öyle değil mi? Yani dostlar, Kur'an bizim fıtratımızda zaten yüklü. Biz Kur'an'la haşır neşir oldukça fıtratımızda olanı da dışarıya çıkarıyoruz. Bunu tekrar tekrar okuyarak hayatımıza geçirmeye çalışıyoruz. Bu 5 ismi şöyle kısaca tekrar edeyim. El Kitap dedik dostlar. Bir araya getirilen cümlelerle peş peşe bölüm bölüm halinde olan bir kitap. Ondan sonra dedik El Furkan, doğruyu yanlıştan ayırt eden, hakkı batıldan ayırt eden ölçü kitabı. Din adına ne merak ediliyorsa onu bize gösteren kitap dedik. Ondan sonra Nur dedik, ışık saçan kitap, yolumuzu aydınlatan, rotamızı belirleyen kitap anlamında. Ondan sonra ruh dedik dostlar, hayatımızı anlamlandıran kitap ve zikir, fıtratımızda yüklü olan Kur'an'ı hatırlatan kitap. Ve devamında yine hızlıca diğer isimlere geçerek bu videoyu bitireceğim inşallah dostlar. Kur'an'ın bir diğer ismi de El-Beyan, yani mesaj, apaçık mesaj anlamında. Bir diğer ismi El-Hak, hak olan Allah tarafından indirilen hak, yani gerçek olan kitap anlamında. Ve yine bir başka ismi Mev'iza.
Öğüt veren, davet eden, selama, barışa, hakka, doğru yola, sırat-ı müstakime davet eden kitap anlamında. Kur'an'ın bir diğer ismi de şifa dostlar. Yüreklerdeki arızaları gideren kitap. Kıskançlıkları, kadına düşkünlüğü, dünyevileşmeyi, mala düşkünlüğü gideren kitap anlamında. Eğer aşırı dünyevileştiğinizi hissediyorsanız, yolunuzdan saptıysanız rotanızı belirleyecek, ruhunuza şifa olacak kitap. Ve bir diğer ismi de rahmet dostlar. Bir diğer ismi de hüda, yani yol gösteren kitap. Yolunuzu, rotanızı belirleyen kitap. Ve bir diğer ismi de büşra, müjdeleyici kitap. Ucu cennete varan yolun müjdeleyicisi. Allah'ın kitabı Kur'an. Evet dostlar, bitirişi yapalım. Şöyle bir genel toplayalım Kur'an'ın isimlerini. Çünkü bu isimler bizim hayata bakış açımızı değiştiriyor dostlar. Doğruyu yanlıştan ayırt eden, yolumuzu aydınlatan, bize hayat veren, ruhumuzu besleyen, hidayet veren, rotamızı belirleyen apaçık bir Kur'an, fıtratımızda olanı bize hatırlatan, yüreğimizdeki arızaları gideren bir şifa kaynağı, rahmet olan ve cenneti bize müjdeleyen bir kitap. Şu soruyu sormadan bu videoyu bitirmek istemedim dostlar. Lütfen herkes hemen cevap versin. Bu muhteşem kitap, Allah'ın kelamı, bize hem bu dünya hayatı için hem de ahiret hayatı için muhteşem bir rota, adres, cennetin yolunu bize gösteren, ışık kaynağı olan Kur'an senin neyin? Videomuzu paylaşıp beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.